Bir tavşan önüne bir daktilo almış, tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk bir şeyler yazıyor. Oradan geçen bir tilki, hey tavşan ne yazıyorsun? E, doktora tezimi yazıyorum. Ha öyle mi? Çok güzel. Ne hakkında? E, tavşanların tilkileri nasıl yedikleri hakkında. Yok canım, olur mu öyle şey? Hiç tavşanlar tilki yerler mi? Olur canım, gel istersen sana ispat edeyim. Beraberce tavşanın yuvasına girerler. Biraz sonra tavşan tek başına çıkar ve yine daktilosunun başına geçer. Tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk bir şeyler yazmaya devam eder. Daha sonra oradan geçen bir kurt tavşanı görür. Hey tavşan, ne yapıyorsun? E, doktora tezimi yazıyorum. Ne hakkında? Tavşanların kurtları yemesi hakkında. E, yayınlamayı düşünmüyorsun herhalde. Buna kim inanır? Doğru olmaz mı? Gel istersen göstereyim. Yine beraberce yuvaya girerler. Tavşan biraz sonra tek başına yine dışarıya çıkar. Tavşanın yuvasının içindeki manzara nasıl mı? Aynen şöyle. Bir köşede tilkinin kemikleri, bir köşede kurdun kemikleri, diğer tarafta bir aslan kürdanla dişlerini temizliyor. Padişahın biri, bana yalan söyleyebilene bir küp dolusu altın vereceğim demiş. Yalancılar hemen saraya koşuşturup başlamışlar yalana. Bir kuş aslanı kapıp yuvasına götürdü. Padişah, e bunun neresi yalan? Kuş kartaldır. Arslan da kuzu kadar minik bir yavru. E kaptı mı götürür tabii. Padişahım, komşu ülkede bir eşeği kral yaptılar. Padişah, e, ülkenin kralı pencereden bakınırken tacını düşürmüştür. Taç da pencerenin altındaki eşeğin başına geçmiş. Taç kimin kafasındaysa kral da o olmuş tabii ki. Padişahım, ben gökyüzüne bir ok attım, altı ay sonra geri döndü. Padişah, senin ok bir ağacın üstüne düşmüştür. Ağaç sonbaharda yapraklarını dökünce e, takılacak bir yer bulamayıp yere inmiştir. Böylece padişah her yalana gerçek bir bahane bulmuş ve kimse padişaha bir yalan bu yalandır dedirtememiş. Ama bir gün bir adam gelmiş. Padişahım, sen benim babamdan borç alarak bir küp dolusu altın almıştın. Şimdi geri almaya geldim. Yalandır dersen ödülümü ver. Yalan değil dersen borcunu öde.
Bir gün insan virgülü kaybetti. O zaman cümlelerden korkar oldu ve basit ifadeler kullanmaya başladı. Cümleleri basitleşince düşünceleri de basitleşti. Bir başka gün ise ünlem işaretini kaybetti. Alçak bir sesle ve ses tonunu değiştirmeden konuşmaya başladı. Artık ne bir şeye kızıyor ne de bir şeye seviniyordu. Üstelik hiçbir şey onda en ufak bir heyecan uyandırmıyordu. Bir süre sonra soru işaretini kaybetti. Artık soru soramaz oldu. Hiçbir şey ama hiçbir şey onu ilgilendirmiyordu. Ne evren, ne dünya, ne de kendisi umrundaydı. Birkaç sene sonra iki nokta işaretini kaybetti. Artık davranış sebeplerini başkalarına açıklamaktan vazgeçti. Ömrünün sonuna doğru elinde yalnız tırnak işareti kalmıştı. Kendisine ait tek bir düşünce bile yoktu. Yalnız başkalarının düşüncelerini tekrarlıyordu. Son noktaya geldiğinde düşünmeyi, okumayı unutmuş bir vaziyetteydi. İmam-ı Azam döneminde İmam-ı Azam ile herhangi bir konuda tartışmaya girip de galip çıkan görülmemiş. Hem derya gibi ilmi hem de herkese nasip olmayan zeka ve mantığı sayesinde hepsinden kendisi galip çıkıyordu. Abbasi halifesi Memun İmam-ı Azam'ı Kufe'ye kadı yapmak istiyordu. İmamı çağırdı ve bu niyetini açıkladı. İmam-ı Azam yönetimin yanlışlıklarına ve adaletsizliklerine alet olmamak için bu teklifi kabul etmedi. Ben kadılık yapamam dedi. Halife de herkes de kabul ederdi ki ondan iyi kadılık yapacak bulunamazdı. Bu nedenle halife sert çıktı. Yalan söylüyorsun, sen kadılık yaparsın. İmam-ı Azam akan suları durduracak şu cevabı verdi. Eğer ben yalan söylüyorsam yalan söylediğim için kadılık yapamam. Çünkü yalancıdan kadı olmaz. Eğer yapamam dediğim zaman doğru söylüyorsam sözümün gereği olarak kadılık yapamam. O halde her iki halde de kadılık yapamam. Mekke'nin fethi sırasında soylu bir kadın suç işlemiş ve cezaya mahkum olmuştu. Bu kadının affedilmesi için yakınları Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevdiği bir kişi olan Üsame'yi aracı kıldılar.
Üsame peygamberimiz de konuştu ve şu cevabı aldı. Üsame, seni Allah'ın koymuş olduğu herhangi bir cezanın uygulanmaması için aracılık yapar görmekteyim. Şüphesiz sizden önceki milletlerin helak olmasının başlıca sebeplerinden biri, içlerinde soylu biri suç işlediğinde onu affetmeleri, zayıf ve fakir biri suç işlediğinde ise ona ceza uygulamalarıdır. Allah'a yemin ederim ki eğer suçlu Muhammed'in kızı Fatıma olsa da onu da cezalandırırdım. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu tavrı adaletin temininde bütün insanlara çok güzel bir örnektir. Adalet insanı mağdur etmez, mamur eder. Ağlatmaz, bilakis yüz ağartır. Herkese eşit uzaklıktadır. Hakkaniyeti temsil eder. Buluttan bir damlacık indi denize. Enginliği görünce utandı. Kendi kendine, denizin karşısında ben de kimim ki? Onun varlığına göre ben yok sayılırım dedi. Kendisini küçük gördüğü için Sedef gönlünü açtı ona. Bağrına bastı ve korudu. Kader onu o denli yüceltti. Nazar ile besledi damlacığı Sedef. Ki sultanların tacına kondurdu sonra inci olarak. Damla kendisini alçak gördüğünden yüceldi. Yokluk kapısına kapılandığı için var oldu. Hep birlikte var olalım dostlar. Eğer bir çocuk sürekli eleştirilmiş ise kınama ve ayıplanmayı öğrenir. Eğer bir çocuk alay edilip aşağılanmış ise sıkılıp utanmayı öğrenir. Eğer bir çocuk kin ortamında büyümüş ise kavga etmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk devamlı utanç duygusuyla eğitilmiş ise kendisini suçlamayı öğrenir. Eğer bir çocuk hoşgörü ile yetiştirilmişse sabırlı olmayı öğrenir. Eğer bir çocuk desteklenip yüreklendirilmiş ise kendine güven duymayı öğrenir. Eğer bir çocuk övülmüş ve beğenilmiş ise takdir etmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk hakkına saygı gösterilerek büyütülmüş ise adil olmayı öğrenir. Eğer bir çocuk güven ortamı içinde yetişmiş ise inançlı olmayı öğrenir.
Eğer bir çocuk kabul ve onay görmüş ise kendini sevmeyi öğrenir. Eğer bir çocuk ailesi içinde destek ve arkadaşlık görmüş ise dünyada mutlu olmayı öğrenir. Kısacası sevgili dostlar, biz ne isek çocuk da odur. on dokuzuncu yüzyılın büyük İngiliz ressamlarından William Holman Hunt'un bir bahçeyi tasvir eden bir tablosu Londra Kraliyet Akademisi'nde sergileniyordu. Hunt'un Kainatın Işığı adını verdiği bu tabloda geceleyin elinde duran fenerle bahçede duran filozof kılıklı bir adam görünüyordu. Adam serbest kalan eliyle bir kapıyı vuruyor ve içeriden bir cevap bekler gibi görünüyordu. Tabloyu tetkik eden bir sanat eleştirmeni Hunt'a dönerek e, güzel bir tablo doğrusu ama manasını bir türlü kavrayamadım dedi. E, adamın vurduğu kapı hiç açılmayacak mı? Kapıya tokmak koymayı unutmuşsunuz galiba. Hunt gülümsedi. Adam alalede bir kapıya vurmuyor ki dedi. Bu kapı insan kalbini temsil ediyor. Ancak içeriden açılabildiği için dışında tokmağa ihtiyaç yoktur. Anlayan anladı. Dostça kalın.